2024'te Türkiye'nin %15'i satanist olacak.
Ya siktir git kardeşim ya.
3 sene
<laughs> Allah Allah. Çıldıracağım amına koyayım.
önce rüyamda gördüm bunu. Efendi yardımcısıyla bunu bana belirtti. İnsani bedendeyim şu an. İnsan değilim aslında. İki tane cinim var benim. 6-6-2024'te Türkiye'nin %15'i satanist olacak. Başkaldırı olacak. Savaş çıkacak tekrardan. Ben ve lejyonlarım tarafından. Görevimi yapacağım, öleceğim.
Ben bugün desem
Gerçek yaşama başlayacağım. Benim dünyaya gönderme sebebim bu. İnsanların özgürce yaşayabilmesi.
insanlar senden korkuyor mu?
Evet, korkuyorlar. Genelde kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Değişiyor yani. Hislerim çok kuvvetli. Sen mesela şu an ne düşündüğünü bilebilirim ben.
Sana birazdan bir şeyler düşünüp söyleyeceğim. Bakalım onları bilebilecek misin? Devam ediyoruz.
Zebani Efe.
Yer altında kalmaya devam edin.
Oğlum bak bir şey söyleyeceğim. Bu tarz videoları ciddiye alarak izlemeyin oğlum. Allah Allah. Bir sakin ya chat, hemen yükselmeyin. Dur bir adamı dinleyin önce ya. Merak ettim.
Evet efendim, yer altına hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Bu hafta satanist olduğunu iddia eden bir kardeşimizle birlikteyiz. Hatta kendisine satanistten bir tık ötesi zebani olduğunu iddia ediyor. Fikirlerini merak ediyoruz, konuları merak ediyoruz. Öncelikle hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Senin gibi hayatlar var ancak bilinmiyor, ancak duyulmuyor.
Gizli tutuluyor.
Sosyal medyada sadece konuşuluyor. Bugün senin özüne inmek istiyorum. Sen kimsin, tam olarak ne yapıyorsun? Bu gibi sorular sana sorulacak. Videonun daha sonra kaldırılmayacağını onaylıyor musun?
Evet.
Seni biraz tanıyabilir miyim?
Öncelikle 18 yaşındayım.
Zebani videonun kaldırılmamasını onay verdi oğlum. Ya oğlum bak şimdi mevzu ne olursa olsun. Önemi yok. Her şey yaşıyor olabilir ya, önemli değil. Buna inanıyor da olabilir ya. Ben bununla ilgilenmiyorum. Ben keyfime bakıyorum, izliyorum. Aa diyorum, öyle miymiş böyle miymiş. Ama insanların psikolojilerini de ele alarak bir şeylere dahil olun. Şimdi mesela diyelim ki bu arkadaş yani benim tanıdığım biri değil yani, hakaret de etmem, hiçbir şey de demem. Bana ne yani, dediğim gibi. Eğer ki altından kalkamayacağını düşündüğünüz bir şey yaşarsa üzülürsünüz. Burada mevzu oturur izlersin, aa dersin, eğlenmek istiyorsan eğlenirsin, ciddiye almak istiyorsan ciddiye alırsın ama birazcık frene basarak gidin yani. Yo diyor işte, yapmayın bunu. Ne oldu lan? Ay! Ege! Efe! Kim? <laughs> Amına koyayım bir şey oldu.
İnsani yaşım 18, zebani yaşım 456.
Oo.
456.
Evet. Gerçek ismim Efe, gerçek ismimi kullanmıyorum. Yani genelde zebani diyorlar. İnsani ihtiyaçlarımı karşılamak için sosyal medya fenomenliği yapıyorum. <laughs> Asıl gerçek işim hakikati yaymak.
Peki insani ihtiyaçlarımı karşılamak için sosyal medya fenomenliği yapıyorum dedin.
Bak hiç saygı çerçevesini bozmayacaklardır diye düşünüyorum.
Ne yapıyorsun sosyal medyada?
İçerik üretiyorum, canlı yayın yapıyorum, sponsorluklar alıyorum. O şekilde oluyor hepsi.
Peki gerçek yaşının 465 olduğunu iddia etti bize.
Bunu Burak Güngör söylüyor mesela. Başta farklı bir yaş söylüyor. <laughs> Burada diyor bu yaşı söylediği zaman niye hani Karşı çıkmıyor diyor.
Bunu neye göre ve kime göre söylüyorsun?
Onu söyleyemiyoruz henüz.
Nedir yani, gizlenmesi gereken bir konu mu?
Zamanı gelince hepsini anlatacağız. Mesela bir tane tarih verebilir miyim örnek olarak?
Tabii ki.
6 Haziran 2024'te Türkiye'nin %15'i satanist olacak.
6 Haziran 2024'te.
Evet, 6-6-2024.
Bilgiler sana nereden geliyor?
Lejyonlar
6-6. 2024 uymuyor tamam ama.
arası
2024 topla bakayım.
böyle şeyler konuşulabiliyor.
Lejyonlar arası. Tam olarak lejyon dediğin şey ne?
Bizim gibi olanlar.
Siz kimsiniz?
Efendinin ulaştığı insanlar.
Efendi kim?
Şeytan.
Şeytan sizin için neyi çağrıştırıyor?
Tanrı.
Şu soruyu çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Şahsi fikrim bu yani. Troll müsün yoksa gerçekten hayatın böyle mi?
Tamamen gerçeğim.
Gerçek olduğunu bize nasıl kanıtlayabilirsin?
Ben sonra zebani olmadım. Zebani olarak seçildim. 3 sene önce rüyamda gördüm bunu. Efendi yardımcısının yardımcısıyla bunu bana belirtti.
Ya gördüğün rüya psikolojik bir şey olabilir mi acaba?
Sanmıyorum.
Bir rüya gördüğünü ve efendi dediğin şahısla görüştüğünü, yani sana göre bir yaratıcı olduğunu söylüyorsun
Şeytan. Lucifer.
Ben sizi korumak adına <laughs> şunu şuraya alayım da bir.
Lucifer. Peki bu izlediğin filmlerin etkisinde kalmış olabilir misin?
Oğlum bu arada harbi Lucifer devam ediyor mu? Oğlum ben o diziye başlamıştım. Abi 2 sezon mu? Kaç? 3 sezon mu? Şu kadınla bir aşk yaşayamadı. Delirdim kapattım ya.
Hayır.
Tam olarak yaratıcına nasıl inanıyorsun? Yani onu senin yarattığına, sana lejyon olarak gelip seslendiğine en net bir delil bize söyleyebilir
Birçok delil var aslında. İnsanların göremediği.
Harbi ciddi izleyeceğim ya.
misin?
Hislerim çok kuvvetli. Sen mesela şu an ne düşündüğünü bilebilirim ben.
Tamam. Güzel bir done.
Şu an aklında saçmaladığımı düşünüyorsun. Doğru mu?
Yok hayır, dinlemek istiyorum seni. Neyse, bu konuya değineceğim.
Bu da bir düşünce.
Tamam. Ne düşündüğümü biliyorsun. Tamam, ben bunu ekliyorum buraya. Sana birazdan bir şeyler düşünüp söyleyeceğim. Bakalım onları bilebilecek misin? Devam ediyoruz. Dini inancını toplumda ne olarak adlandırabilirsin?
Satanistim, zebaniyim, efendinin yardımcısıyım.
Satanist ve zebani aynı şeyler mi?
Yani olduğum dinde insanları bu dini teşvik etmek için ben de o dinde sayılıyorum. Tıpkı Hazreti Muhammed'de olduğu gibi.
Yani sen satanistlerin bir peygamberi misin?
Gibi.
Gibi.
<laughs> Gibi.
Yüzünde ve vücudunda böyle dövmeler görüyorum. Bu dövmelerin bir anlamı, manası var.
Evet.
Mesela şu delikanlıda gördüğümde şaşırdığım bir mesele, tırnaklarında ojeler görüyorum. Nedir bunların anlamı?
Zebanilerin tırnakları uzun olur ondan dolayı. Aynı şekilde zincir takıyorum. Bunun zaten zincir cehennemin sembolüdür.
Ya belli zaten canım, o zincirlerle vurulacaksınız zaten de. <laughs>
<laughs> Oy, çok sertti bu.
Tırnaklarındaki ojeyi anlayamadım.
Siyah.
Siyahı sevdiğin için.
Evet, asil bir renk.
Diğer elinde bir çizgi film kahramanı görüyorum.
Simpson, evet. Bir şeyden dolayı gözleri kızarmış, onu söyleyemiyoruz maalesef.
Yanında böyle. Neyden dolayı?
YouTube sansür atmasın diye.
Söyleyemiyorsun.
Evet.
Kollarını açabilir misin?
Kollarında façalar görüyorum. Psikolojik sorunlar yaşıyor olabilir misin acaba?
Hayır.
Kendi isteyerek mi o façaları attın?
Onun hikayesine girmeyelim isterseniz. Özel bir konu çünkü o.
Seni buraya sürükleyen ne oldu?
Öncelikle ben dediğim gibi sonradan seçilmedim. Doğuştan beri öyleydim.
Merak ettiğim bir mesele, bir yaratıcın var ve sen yaratıcınla ara ara görüştüğünden bahsediyorsun. Yani sen sana göre Tanrı'yla mı görüşüyorsun?
Evet.
Nasıl peki onun Tanrı olduğuna inanabiliyorsun?
Çünkü kendisi dediğim gibi belirtti bunu bana daha önce. Rüyama girdi. Bana bir şey üfledi. Kendi sihirinden, kudretinden.
Ne üfledi?
Ne olduğunu şu an gösteremem size, anlatamam ama böyle
Ya ben şimdi bu videoyu izlemedim ama Burak Güngör'ün videosunu izlediğim için onun yaptığı yorumları tekrarlamak istemiyorum yani. Hani o yüzden antipatik kaçar. O çelişkileri duyuyorum zaten şu an. Hatta iyi oldu. O videodan sonra bunu izlemek daha enteresan oldu.
bir şey üfledi beyaz. Güç yani. Olduğu ortam çok huzurluydu rüyama girdiği anda. Bana yardımcısını gönderdi.
Peki bu bir rüya olamaz mı? Yani hayal veya böyle işte bir halüsinasyon olamaz mı?
Gerçeklerde de oluyor bu ama.
Yani sen şu an mesela bizle beraberken
Bu arkadaş TikTok'ta yayın mı açıyor? Yani TikTok'ta yayın açıp ne yapıyor mesela? Ne anlatıyor orada? Hiç denk gelen oldu mu? Merakımdan soruyorum. Çok kişi de bilmiyormuş. <laughs> Birileri bir şeyler yazıyor ama.
sana göre Tanrı'yı görebiliyor musun?
Mesela ben şu an onu bu ortamda hissediyorum. O huzur var içimde. Şu an bizi izliyor.
Yaratıcının elçileri var mı?
Var. Zebaniler. Yani bizler.
Yani sen bir elçisin.
Hasan Mezarcı'ya selam olsun.
Hasan Mezarcı kim ya?
O da bizim lejyonlardan. Can Göksu'ya selam olsun.
<laughs> Hasan Mezarcı şu şey mi? Kendini İsa Mesih ilan eden.
Mesih. Mesih.
Belli zaten sizin lejyondan o da. Peki bir ibadetiniz var mı?
<laughs> Sizinle canım.
İbadet ediyor musunuz?
Tövbe tövbe.
Hayır.
Nasıl yani?
İbadeti yalandan başka bir şey değil yani.
Yalandan mı?
Evet. Yalandan ibaret.
Yani yalan söylemek bir ibadet mi sizde?
Hayır. İbadet yalandan başka bir şey değil yani.
İnancınızda kutsal kitap var mı?
Hayır yok. Yani insanlar köle değiller. Yani bir şey tapsınlar böyle, köle değil insanlar.
Nasıl yani? Peki siz bilgiyi nasıl alıyorsunuz?
Üst mertebelerimizden.
Üst mertebeler kim?
Baş rahipler. Onlar da efendiden oluyor.
Ben şimdi çıkıp sana desem ki ben sizin üstün adamınızım işte ben
Bu ne Fulya?
Burası benim ağacım. Burası benim asansörüm. Burası benim merdivenim. Bunlar benim arabalarım. Burası benim kutsal yerim. Burası benim banyom. Burası benim otoparkım.
Banlandık galiba amına koyayım. Ne bu? Nasıl bir ortam bu ya?
Biz onu anlayabiliyoruz ama.
Sizde
Kim olduklarını da çok iyi biliyoruz. Şu an Türkiye'nin %4'ü satanist. Gizli.
%4'lük bir kısımdan bahsediyorsun. 2024 senesinde 6 Haziran'da
Ya bana sorarsanız çocuk büyük trollüyor yani. Hani ya ezberlemiş bir şeyleri trollüyor. Ekmeğine bakıyor yani hani. Biz de açıp izliyoruz işte amına koyayım. <laughs>
da çok yükseleceğinden bahsettin.
Bizzat temin ederim.
Bir anlaşma yaptınız mı yaratıcıyla?
Hayır. Beni görevlendirdi sadece. Ben şu an görevimi yerine getiriyorum.
Bu bir anlaşma değil mi?
Değil. Onun hizmetkarıyım ben.
Hani sizde kölelik sistemi yoktu? Çalışıyorsun kendine. Soracağım. Sistemi yoktu.
Ya canını yerim ya. Error verdi anasını satayım.
Çalışıyorsun kendine. Soracağım. Eğer zebaniysen mesela başlıca görevlerin ne? Ne yapman gerekiyor?
İnsanları doğru yola sürüklemek, din egemenliğinden kurtarmak.
Din egemenliğinden kurtarmak. Bunu nasıl yapacaksın?
İnsanların daha çok insan gibi yaşaması, kısıtlamaların olmaması. Amacımız bu.
İnsan gibiden kasıt bu şekil mi?
Bu benim kendi tarzım yani. Bence her insan özgür yaşamalı.
Tabii ki de hani bu kadar farklılık mı acaba sizin özgürlükten kastınız, onu merak ettim.
Değil mi? Bir ekşime oldu bir yüzde.
Hayır.
Peki ailen, çevren, arkadaşların sana bu halde görünce ne dediler? Ne söylediler?
Benim arkadaşlarım öncelik tarzıma karışmıyor. Karışsa zaten arkadaşım olmaz. Ailevi konuda da babamla görüşmüyorum zaten. Annem de biliyor beni.
Babam bu yüzden mi görüşmüyor seninle?
Hayır. Ailevi konular.
Peki annem mesela nasıl karşılıyor bu olayları?
Annem alıştı böyle.
Yani çok merak ediyorum. Nasıl bir ailen var? Annem mesela nasıl bir kadın?
Normal Türk ailesi.
Annem Müslüman mı?
Evet.
Dinini tam anlamıyla yaşayabiliyor mu sence?
Evet.
Sana oğlum doğru yolu bul demiyor mu hiç?
Bence herkesin doğru yolu kendine.
İnsanlar senden korkuyor mu?
Evet, korkuyorlar. Genelde kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Değişiyor yani.
Peki yani sence korkmalılar mı senden?
Korkulacak bir şey yok aslında. İki zincir taktık, saçımızı boyadık diye korkulacak bir şey yok.
Sadece o kadar mı?
Asıl korkulması gerekenler dinini sömüren insanlar.
Neden?
Dinin üstünden prim yapan insanlar.
Peki neden mesela? Neyinle korkması gerekiyor insanların?
Halkı sömürdükleri için.
Yani bu tarz daha doğru da o tarz mı yanlış diyorsun?
Tarz bambaşka bir şey. Tarz insanın kişisel bir tercihi. Ben bunu da çıkartabilirim mesela. Değişen bir şey olmayacak. Ben yine benim.
Peki inancınızda günah ve sevap anlayışı var mı?
Her insan özgürce yaşayabiliyor.
Yani herhangi bir günaha girmiyorsunuz.
Evet.
Peki iyilik yaptığınızda ne olacak?
Kime göre iyilik, neye göre iyilik?
Karnı acıkmış bir hayvanın karnını doyurduğunda sana ne olacak?
Bu insani bir davranış.
İnsani bir davranış doğru.
Yapılması gereken bir davranış.
Tamam, bu doğru. Mesela İslam'da şey vardır. Hani birinin karnını doyurduğunda Allah sana sevap yazar. Ve bu karşına çıkar. Sizde böyle bir inanç var mı?
Bizde o yok.
Öylesine yapıyorsunuz yani.
Evet. İnsan olduğumuz için, karşımızdakinin de insan olduğu için.
Peki satanizmden bahsettin, satanist olduğundan bahsettin. Satanizm kaç bölüme ayrılıyor?
Bilinen iki tane, bilinmeyen üç. Ateistik satanizm, teistik satanizm, bir de pembe, görünmeyen pembe at tanrıçası. Kendisi efendi yardımcısı olur. Ben de o dinden ilham aldığım için saçlarım pembe boyadım.
Ben hatırladım burayı. Bu bayağı ezber muhabbet dönüyordu da.
Saçlarım hep pembedir.
Saçının pembeliği dini inancına.
Bedensel hareketlerin.
Evet.
Ya bir de hayır, insan şey de yapmak istemiyor yani hani.
Mesela
İşte bedensel hareketlerini izleyeyim. Acaba nerede çelişiyor falan. Bu kadar kafa yormalık da bir şey olduğunu düşünmediğim için. Böyle izliyorum yani.
bir Müslümanın takke takması gibi.
<laughs>
Hani sizde köle inancı yoktu, bilmem işte kafamıza göre yoktu.
Biz sevdiğimiz için yapıyoruz. Yapmasak da olur. Ama siz de yapmadığınız zaman günah sayılıyor.
Biz de sevdiğimiz için yapıyoruz.
Bize sayılmıyor.
Hayır, biz de sevdiğimiz için yapıyoruz. İnan bana. Peki sence şeytan kandırıldı mı?
Evet. Tanrılar tarafından. Doğru olduğu için kandırıldı.
Yani sen tanrıların varlığına inanıyorsun ama şeytanı ayrı görüyorsun.
Evet. Şeytan bana hitap ediyor çünkü.
O zaman sana göre tanrı şeytan.
Evet.
Ama diğer tanrıların olduğuna inanıyorsun.
Tanrılar var zaten.
Peki bir gün karşılaşacağından endişeli misin? Mesela ya İslam dini, sen şu an belki yanlış bakıyorsun da, İslam dini gerçek bir din olduğuna kanıtlasak sana. Bu sefer diyecek misin ben bu zamana kadar boşa yaşamışım?
Kanıtlayamazsınız ki bunu bana.
Niçin kanıtlayamayalım?
Kanıtlayın, o zaman konuşalım.
Tamam, bunu konuşacağız. Peki diğer
Ya bana çok Ayhan'ı anımsatıyor. Bir anda rap'e girecek gibi hissediyorum. Deliler her yerdeler.
semavi dinlerle alakalı mesela İslam, Hristiyanlık, Yahudilik gibi. Bunlara karşı bakışın nasıl?
Hepsi aynı mantıkla işliyor. İnsanları sömürmek, sömürgecilik. Mantıkları aynı aslında. İyilik yaparsan cennet, kötülük yaparsan cehennem vaat ediyor hepsi.
Ya sence mantıklı mı değil mi?
Neye göre mantıklı, kime göre mantıklı dediğim gibi.
Peki kanka, asıl amacın ne?
Hakikati yaymak, doğruyu göstermek, insanları bu durumdan kurtarmak, köle gibi yaşamamaları sağlamak.
Başarabilecek misin sence?
Evet, planlarımız var. Makarna canavarına selam olsun.
Satanistler din değiştirebilirler mi?
Özgürce iradesine göre değiştirebilir.
O zaman tam manasıyla inanmış değilsin sen.
Mantığın kime göre diyor?
Değiştiren var. Şimdi ben zebaniyim.
Of Kordi, seni aslında şu an Discord'da almak lazım ha. Bunu özel yayın açmak ister misin Kordi? <laughs> Kanka. Abi en sağlıklısı burada kalmalı. <laughs> Kardeşim gelmek istiyorsan bak tam senin konular ha. Öf. Şimdi benim bilgim belirli bir seviyeye kadar ama seninkisi arşa çıkıyor. <laughs> Yürüyemez konuşmaya. <laughs> Abi ben gelirim de yayın senin yayının şimdi. <laughs> Gel oğlum gelmek istiyorsan. Hayır böyle çok detaya girmene gerek yok. Yorum yapmak istiyorsan ben merak ediyorum senin düşüncelerini.
Evet, bizim ülkemizde böyle şeyler viral oluyor abi. Çok enteresan yani. Şu an mesela ben genelde dikkat edin bu tarz şeyleri açıp izleyen konuşan biri değilim. <laughs> Açıp izleyesim geldi yani. Da chatte hala aşırı ciddi alanları görüyorum. Onlar bana garip geliyor. Yani "Aa!" falan yapıyor adam böyle. Lan oğlum sakin ol. <laughs> Ne yapıyorsun? Naz yapıyor abi. Gelmiyorsan gelme amına koyayım. Zorla mıdır? Chat seni çok istiyor, bilemedim. Bilemedim. Dur ben yine de bir Discord'a geçeyim de. Hatta günah keçileri odasına geçeyim.
Abim sen yoksun. Ben nereye geleyim? Ben zaten buradayım.
He sen yok mu çekiyorsun sandım. Bu zebani avatarın bu senin avatarın.
Ha ben
Ne lan böyle?
ne abim? O <chuckles> onu burada söylemeyeyim abi şimdi.
Yok.
O bizim aramızdaki meme, anlatırım ben sana.
Vereyim mi sana yayın? İzleyecek mi zebani?
Abim sen nasıl istiyorsan senin yayının.
Oğlum benlik bir şey yok. Ben birlikte video izleyelim diye yani. Ben de goy goyuna izliyorum zaten.
Seve seve abim. Seve seve.
Onlar dine inanan
Şu ana kadar nasıl hissettin? Yani ikna oldun mu mesela?
Beni yeterince eğlendiremedi arkadaş henüz. Bana göre <chuckles> böyle insanların görevi binlerce yıldır insanları eğlendirmek. Modern şaklabanlığı hala seviyorum. Bunu saygısızlık yapmıyorum. Saygı duyduğum meslek.
Niye? Şu an saygı duymuyorsun ama sen bir düşünceye.
Hayır, şaklabanlık bu. Ama bunu saygılı bir şekilde söylüyorum. Hakaret olarak söylemiyorum ki. Meydana çıkıp insanları eğlendiren kişiler yok muydu her zaman? Bu da onlardan biri işte benim için.
Vardı. Sence şu an meydana çıkıp herkesi eğlendirdiğini mi düşünüyorsun?
Tabii ki. Ya abi makarna canavarı falan fistan diyor. Yapmayın gözünüzü seveyim. İki köfteli yok çaydanlık tanrıları var. Bunları çocukken biz de bunların şakasını yapıyorduk da tamam yani hani şakasını yapıyorduk, anladın mı?
Peki sen hangi lejyondansın? <laughs>
<chuckles> Bu arada bunların ciddileri öyle 2-3 tane değil, bir sürü görüşleri var. Böyle bilmem ne Luciferyanları var. Adamlar diyor ki işte yok işte aslında Tanrı şeytandı, şeytan tanrıydı. Savaştılar. İşte şeytan kazandı ve kendini bize tanrı olarak tanıttı. Bizim aslında şu anda şeytan dediğimiz şey eskiden hak olan tanrıydı falan.
Oh.
Böyle garip garip delüzyonel fikirler var.
Wow.
Ama dediğim gibi adamlar kendi içinde yaşıyor. Saçını maçını boyayıp sağa sola <chuckles> saldırmıyorlar yani. Beni ilgilendirmiyor o yüzden.
Peki az önce duydum. Lucifer başka biri mi?
<chuckles> Lucifer tabii.
<laughs> Dur dur dur. Gel şimdi izle ekranı.
Değişiyor. Ha pardon.
kişi. Ben satanist değilim. Bu dinde bir hani Müslümanlık nasıl peygamberlik varsa bu dinde de böyle. Efendinin elçisiyim ben.
Peki senin inancında metafizik alem var mı? Mesela büyü, cin vesaire benzeri şeyler.
Evet var.
Görüşebiliyor musun onlarla?
İsterseniz yapabilirim.
Yap bakayım.
Yap lan.
Sonraki videolarda.
Yani cinlerle
Ya oğlum ne biliyorsun amına koyayım? Yani ne bu ya? Intro mu veriyorsun oğlum? Yap işte.
Abi ona ayrı teklif alacak. Ödeme alacak adam. Fatura kesecek.
<laughs>
Dur.
görüşebileceksin.
İki tane cinim var benim.
İki tane cinin var. Onlar da mı satanist?
Dostum.
Satanistler yani.
Cinlerin dini olmaz.
Satanistler mi dostum?
Öyle anlatılır ama dini olmaz cinlerin. Onlar ruhani varlık.
Hiç başka bir dine karşı sempati duydun mu?
Hayır, duymadım kesinlikle.
Doğduğundan beri bu şekilde misin?
Evet.
Kendini bildiğin günden beri satanist misin yani?
Dediğim gibi zebani olarak doğdum, seçilmedim. Diğerleri seçilir, ben doğarım.
Peki
Oğlum rüyasında gidip bunu kulağına tükürük atmadılar mı ya?
Vay kardeşim benim.
Bir şey oldu. Ondan sonra orada mı söylediler acaba?
3 yıl önce bir şey dedi az önce, bilmiyorum.
Hayır ama bence şöyle anlatmaya çalışıyor.
Onu anlatıyor.
Diyor ki benim bundan haberim yoktu. Rüyamda geldiler. Bana söylediler. Sen aslında evet hani öyledir.
Onaylanmış da olabilir şimdi. Aday adayıdır. Sonra onay gelmiştir rüyada.
Yani sen aslında böyle doğdun. Orada infoyu rüyasına vermişler bence. Onu söylemiyor ama inatla. Ben varsayım yapıyorum.
satanistlikle alakalı toplumda böyle yanlış bilinen şeyler var mı?
Var kedi kesilmesi, bakire kadın kesilmesi. Bunlar hep yanlış şeyler.
Sizde böyle şeyler yok mu yani?
Yok, kesinlikle yalan.
<chuckles> Çünkü Türkiye'desin.
Bir özel
<laughs> Ne?
Yaptığının içinden geçerler çünkü öyle bir şey. <laughs>
gücün var mı?
Var.
Nedir mesela?
Zihin okuyabiliyorum. Şu an mesela bu ortamda hangi ruhani varlıklar var onları bile biliyorum.
Tamam, ben şu an zihnimde bir şey tuttum.
Heh.
Tamam mı? Şu an zihnimde bir şey tutuyorum. Bakalım bunu okuyabilecek misin? Hatta şuraya da yazıyorum. Bir dakika. Sen görme. Kameralar görüyor herhalde. Şuraya yazacağım.
Mesela bu topa neden girdi? Yani baştan kaybedeceği top bu yani.
Okunmayacak galiba ama ben
Bana göre işte o karşılıklı bir oyun abi oradaki.
ne yazdığımı biliyorum.
Yani bu şey, hani reklamın iyisi kötüsü yoktur derler ya.
Ya olabilir.
Şu an zaten buradaki iki abi, iki kardeş ya da neyse işte zaten anlaşmalı, çok belli yani. Hani bu içerik bu adamın işte millet buna zort yazacak, anladın mı? Böyle bir ego tatmini olacak. Nasıl da patlattı satanisti falan diye bu içerik olacak ki
Olabilir. Kesin böyledir diyemem ama o da ihtimaller dahilinde tabii.
bana göre benim tahminim o yönde yani. Tabii ki ben de diyemem de tahminim o yönde.
Zaten birazdan da gösteririm. Şöyle okunmadı herhalde. Okunmayacak.
Ne diyor? Yarınki çekimi düşünüyorum.
Ben şu an ne düşünüyorum zihnimde ve bu kağıdın üstünde ne yazıyor?
Şu an senin izinde binden fazla düşünce var. Ben bunların birkaçını tahmin edebilirim sadece.
Birkaçından bir tanesini tahmin et bakalım.
Tamam. Şu an saçmaladığımı ve ileride Müslüman olabileceğimi yazdın. Düşündüğünü yazdın.
Şöyle yazmıştım. Yarınki çekimi düşünüyorum yazmıştım. Ekranda gözüküyor mu bilmiyorum.
Gene benziyor ama.
Yazacaksınız. Zort hadi yazın.
Yani sana göre. Başka
Ne dedi?
yarınki çekimi düşünüyorum yazmıştım. Ekranda gözüküyor mu bilmiyorum.
Gene benziyor ama.
Yani sana göre. Başka bir özel gücün var mı?
<laughs> Sana göre.
Başka bir özel gücüm yok.
Satanist olduğuna pişman oldun mu hiç?
Dediğim gibi olmadım. Zebani olarak doğdum. Yani bunu ben seçmedim.
Satanist olduğun için pişman mısın peki?
Değilim. Hakikati yaymak tek görevimiz.
Peki hakikati yaymaktan bahsediyoruz. Eyvallah. Biz sana geldik. Diyelim ki bize hakikati yay bakalım. Nasıl yayacaksın?
Bu ortamda olmaz şu an bu.
Ortam mı değiştirmemiz gerekiyor?
Evet.
Bence bu bir kaçamak ya.
Adama bak, tebliğe mekan seçiyor.
Kaçamak bir şey
<laughs> Mekan TikTok'ta yaşamıyorum.
bu. Hani işte şu an özel gücüm var.
TikTok üzerinden yayın.
Bilinç okuyorum ama şu anda değil. Aklımdan binlerce geçiyor.
Size göre.
Bence bir kaçamak.
Size göre.
Ciddi derecede sormak istiyorum. Hayatın boyunca hiç böyle uyuşturucu madde kullandığın oldu mu?
Kullanmadım.
Hiçbir şey kullanmıyor musun yani?
Kesinlikle kullanmadım.
Bu normal bir kafa mı?
Ya baksana abi yani. <laughs> Bunu...
O yüzden de az önce mesela bir şey bilemedi, bir şey oldu ya, böyle dönüp güldü çocuk.
Güldü orada. Kim bilir bunun...
Belli bunlar arkada çok büyük eğleniyorlar yani.
Abi bu videonun backstage'i lazım. Bu video arka ham hali lazım bu videonun.
Evet. Evet.
Evet, kesinlikle.
Bu vakte kadar hiç peki özellikle böyle psikiyatrist kısımlarına gittin mi?
<laughs> Baksana abi ya normal mi? <laughs> Nasıl gülüyorlar?
Vallahi merak ediyorum yani. Hiç psikolojik destek aldın mı?
Hayır. Almadım. Çevremdekiler genelde almamı söyledi, akrabalarım.
Belli zaten almadığın. <laughs> İnşallah alırsın.
Akrabalarım falan hep almamı istedi. Ama asıl sorun onlarda olduğunu hiçbir zaman görmediler.
Yani sen diyorsun ki toplumun kendisine sorun var, bende değil.
Sıkıntılı olan toplum zaten, ben değilim. Onlar görmedikleri bir şeye inanıyorlar. Ben gördüğüm şeye inanıyorum.
Sen gördün ama sadece. Bize bunu ispatlayamadın. Senin yaratıcın madem o kadar güçlü, kuvvetli ve kudretli, niçin karşımıza çıkıp ben şeytanım, Lucifer'ım ve sizi ben yarattım diyemiyor?
Gösterirse inanç diye bir şey kalmaz çünkü herkes onun olduğunu bilir yani. Tıpkı sizin dininizde Allah'ın kendini göstermediği gibi.
Ama kanıtlıyor kendini.
Bizimki de kanıtlıyor.
Sana kanıtlıyor.
Seninki de sana kanıtlıyor.
Anlattıklarının hiçbirisi bana kanıt gibi gelmedi.
Size göre.
Rüyama girdi, dokundu, ağzımı üfledi, beyaz bir şey çıktı ağzından falan. Bunlar bana şey gibi.
Bunlar seçilmiş kişi olduğum için. Asıl insanlar doğru yolu zaten araştırarak bunu bulmaları lazım.
Sence insanlar satanist oldukları zaman doğru yola mı girecekler?
Evet. Tavrım budur.
Peki planların var mı?
Evet.
Mesela
Dediğim gibi
Oğlum bizim Utku'nun saçını pembe yapsak aynı ha.
Bizimkiler de söyledi aşağıda bunu. <laughs>
<laughs> Bir de Valaska'yı koy yanına bak nasıl yayıyor. <laughs>
O da Lilith işte, tamam.
6-6-2024'te Türkiye'nin %15'i satanist olacak. Başkaldırı olacak. Savaş çıkacak tekrardan. Ben ve lejyonlarım tarafından.
sen ve lejyonların tarafından.
Evet.
Hiç hayatında İslam'ı
Kanka Muharrem İnce bile %3'ü geçemedi, gözünü seveyim. Satanistleri %15'e çıkaramazsın. Çok ütopik yani.
Ey Allah'ım ya.
merak ettin mi?
Etmedim. Her zaman bana ters oldu.
İslam'a bilgiye sahip misin mesela? Bir Kur'an-ı Kerim'le alakalı bir ayet biliyor musun?
Bilmiyorum. Gerek de duymuyorum. Çünkü yazılanlar belli zaten. Müslüman olmayanı öldür. Bozgunluk çıkartanın ellerini kollarını kes. Müslüman olmayanlara dost edinme. Bunlar yazılan şeyler.
Bu ayetlerin önü ve arkası var bu arada. Yani sadece oraya bakıp cevap veremezsin sana göre, çünkü bir ayet de yok.
Bence siz kendinize göre cevap veriyorsunuz yani. Orada yazılan o.
Sen de kendine göre, senin mesela hiçbir kitabın da yok ama bir şeye inanmışsın. Ne inandığın da belli değil.
Belli. Kanıtları var çünkü.
Ya bir de efekt veriyorlar ya.
Toplumdan aykırı bir şekilde yaşamak hoşuna gidiyor mu?
Çok etkileyici bir şey girmiş gibi oluyor böyle.
Evet.
Toplumdan aykırı. Ben sevdiğim gibi yaşıyorum. Türkiye'deki çoğu insan din egemenliğinden dolayı kendi isteği gibi isteğine göre yaşayamıyor. Korkuyor din egemenliğinden. Özgürce yaşayamıyor. Ondan dolayı insanların çoğu normal yani. İstediği gibi yaşayamıyor dediğim gibi.
Sabahtan kalktığında mesela ilk ne yapıyorsun?
Sabah ilk kalktığımda
Ya Allah Allah. <laughs> Yani.
Ya bayağı ergen bu çocuk ya. Yapmayın abi, gözünü seveyim.
<laughs> Oğlum kaç yaşında bu arada bu çocuk? Daha küçük zaten.
Küçüktür yani. Bu daha 18'i geçti mi bu çocuk?
Bilmiyorum da.
Zebani yaşını sormuyorum normal. Kemik yaşı.
<laughs> 18 yaşındaymış oğlum, daha gencecik ya.
<chuckles> Kemik yaşı geçti mi? 18 diyorlar. Tamam işte yani.
Bu arada kaçta kalkıyorsun?
Öğlen 2-3 gibi kalkıyorum. Kahvaltımı yapıyorum. Ruhumu açacak müzikler dinliyorum. Satanist müzikleri. Öyle geçiyor günüm normalde.
Çalışıyor musun? Hayatını nasıl geçindiriyorsun?
LoL'deki ligin ne?
Sosyal medya fenomenliği yapıyorum. İşte dediğim gibi fenomenim. O şekilde geçiyor.
Kaç takipçin var?
Ya dediğim gibi ben Instagram hesabımda da yazıyor. İçerik üretmeyen fenomen diye. Instagram'da şu an 45 bin civarı olması lazım. TikTok hesabım, birçok hesabım kapatıldı. Şu an hesabım yok. Öyle.
Kafana göre
Aga be, adamın TikTok'unu kapatmışlar ya.
takılıyorsun yani.
Evet.
Peki bize troll yapmadığını, yani reyting uğruna bu şekilde girmediğini kanıtlayabilir misin, ispat edebilir misin?
Nasıl ispatlayabilirim?
Mesela bu işin gerçekten senin satanist olduğunu, gerçekten Lucifer'la görüştüğünü bir şekilde kanıtla.
Bunu sadece ben bilebilirim. Desem bile inanmazsınız ki. Tıpkı ben sizin tanrınıza inanmadım gibi.
Bak ben mesela inandığımı, kalben inandığım şeye sana ispatlayabilirim. Ama sen bana inandığın şeyi kalben ispat etmek noktasında eksiklerin var.
Size göre.
İnanıyorum diyorsun. Sadece inanıyorum diyorsun. Bana rüya geldi, şu oldu, bu oldu diyorsun. Bu kadar diyorsun. Ama tam manasıyla arkasını dolduramıyorsun.
Mesela siz hiç rüyanızda Allah'ı gördünüz mü? Görmediniz.
Çünkü Allah'ı rüyamızda görmek diye bir şey yok. Allah'ı hiçbir şeye benzetemezsin.
O zaman size nasıl iletişime geçecek? Nasıl var olduğunu kanıtlayacak?
Bize bir kutsal kitap gönderdi.
O kutsal kitabını insanların yazmadığını nereden biliyorsunuz?
Kalben çünkü inanıyoruz. İçerisindeki ayetlerin günümüzde, bak günümüz zihinsel, biyoloji olarak da, bilimsel olarak da her anlamda Kur'an-ı Kerim'in gerçek olduğunu inanıyorum.
Kalben işte. Zihinsel değil.
Bana Kur'an-ı Kerim'den çok daha mantıklı bir şey koy karşıma.
Siz bence kendinizi daha iyi hissetmek için inanıyorsunuz bu dine.
Kendimi iyi hissetmek için dini inanmıyor da olabilirdim. O da belki iyilik sana göre.
Ruhunu rahatlatmak için, zihnini rahatlatmak için.
Hayır, ne alakası var? Diğer türlüsü daha kolay. Hiç inanmamak daha kolay. Senin gibi olmak daha kolay mesela. Biz inanıyoruz ve üzerimize binen ağırlıkları yerine getirmeye çalışıyoruz. Ya biz bize Allah hayat verdi, biz de karşılığında Allah şükrediyoruz. Mesela sen sana hayat veren Lucifer'a hiç şükrediyor musun?
Hayır. Zaten onun için yaşıyorum. Şükretmeme gerek var mı?
Neden onun için yaşıyorsun? Hani özgürdün?
Özgürdüm. İnsanlar özgürdü. Ben insan değilim ki.
Sen zebanisin.
İnsani bedendeyim şu an. İnsan değilim aslında. Görevimi yapacağım, öleceğim.
Ben bugün desem
Gerçek yaşama başlayacağım. Benim dünyaya gönderme sebebim bu. İnsanların özgürce yaşayabilmesi. Ben de şu an özgürüm.
bir rüyanın içerisinde gibisin sanki ya. Öyle hissediyor musun kendini?
Paralel evrenlerde gezebiliyorum ben.
Korkuyorum birazdan şey diyeceksin. Zamandan ve mekandan da münezzehim.
Vay! <laughs>
O kadar değil. O sadece efendi için geçerli. Kontkar'a selam olsun.
Kral TikTok'unun kapatılmadığı bir paralel evreninde gezseydin ya.
<laughs> Niye? Sürekli niye birilerine selam yolluyor oğlum çocuk?
Bir de adamlara itham ediyor, anladın mı?
Kontkara
Sıkıntı yani hani.
Evet abi şimdi Khontkar'a selam yollamışsın. Khontkar buna ne tepki verdi yani? Ne cevap veriyor?
Ya, ben aklı başında bir insanın tınlamayacağını düşünüyorum böyle şeyleri.
selam olsun. Aleykümselam. Dostum
<laughs> Aleykümselam diyor.
Konuştuklarımızla alakalı böyle düşünüyorum, taşınıyorum da hani elle tutulur, gözle görülür bir şey şu ana kadar keşfetmedim sende.
Hay Allah'ım ya.
Sizde de yok ama.
Benim var dedim ama sen almıyorsun. Allah diyor ya ayetinde onların kalpleri mühürlenmiştir diye. Hakikaten bu öyleymiş yani. Bak Allah'a bir daha ispat. Kur'an-ı Kerim'in ne kadar doğru bir şey olduğuna bir daha ispat.
<laughs> İnanmaları için işte o kadar profesyonel yazmışlar kitabı.
Profesyonel yazmış olabilirler.
Mesela ben bir ay düşünsem bir kitap yazsam bundan kaç bin yıl sonra kaç bin kişi inanır o güne?
Lan çocuk birazcık akıllı bir tartışmacı olsan adam sana koz verdi, vuramadın.
Bunu bilemezsiniz. Belki 100 bin kişi, belki 1 milyon kişi.
Diyorum ya bana Kur'an-ı Kerim'den daha mantıklı bir şey getir. Günümüzle uyuşan. Tamam mı? Özellikle de evrenle uyuşan bir şey getir. Tamam, inancımı sorgulayayım senin için.
Bir anda Elraenn'e selam olsun diyor.
<laughs> Lan!
Çık, çık işin içinden çıkabiliyorsan amına koyayım.
Getirelim ne zaman?
Uğraşılmaz abi, harbi uğraşılmaz.
İstediğin zaman getirebilirsin.
Çoluk çocuk harbi ciddiye alır, anladın mı?
Alt F4'ü vururum yemin ediyorum.
Şu an bu videoya 100 bin like gelirse
Yayını açıp şehadet getiriyor. Vallahi arkadaşlar. <laughs>
getireyim.
Video 100.000 like gelirse.
Sözüm olsun.
Tamam peki.
Allah.
Normalde öyle bir şey yoktu yani. Gerek
İstemeyelim değil mi?
Normalde biz istemiyorduk ama eğer öyle bir iddia edersen ve izleyicilerin bilmiyorum artık.
Şimdi sen satanistsin. Küpelerinde haç görüyorum. Yine aynı şekilde elinde de dövmesini gördüm. Bunun tam manası ne?
Öncelikle taktığım bir sembol benim dinimi değiştiremez. Bunu sevdiğim için takıyorum. Burada da gördüğünüzde haç değil, ters haç. Satanizm sembolü. <laughs> Yani sen nasıl bakarsan öyle görürsün.
Hiç ayin yaptın mı şu ana kadar?
Hayır yapmadım. Ama yapanlar kendini iyi hissettikleri için yapıyorlar. Tıpkı Müslümanların dua okuması gibi.
Kanka şey diyorsun ya, Khontkara selam olsun, Hasan Mezarcı'ya selam olsun.
Konser selam.
Videoda mıyız şu an? Tamam.
Evet, o ne demek
Bak videoda mıyız şu an diyor. Video dışındaki konuşmalar harici.
mesela?
Khontkar bizim lejyondan. O da gizli satanist.
Gizli satanist.
Evet, şu an bunu izliyor mesela o video. Bu videoyu izliyor şu an.